Aleyküm arkadaşlar. Ben bugün Felak duasını ve Felak duasının anlamını okuyacağım. Başlıyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin iza vegab ve min şerrin nefasati fil ukad ve min şerrin hasidin iza hased. Manası neymiş arkadaşlar? Çok merak ettim. Allah doğru buyurmuştur kesinlikle. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. De ki o sabahın Rabbine sığınırım. Yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığın çöküp ortalığa bastığı zaman bir gecenin şerrinden, düğümlere üfleyen üfürücüklerin şerrinden, haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden. Ya Allah Teala ne kadar güzel buyurmuş arkadaşlar ya. Ya Allah Teala çok güzel ya. Çok güzel demeyelim de ona. Onu bir şeye benzetmek günahmış. Ben bugün araştırdım, duydum. Yani mesela size şu da yani güzel bir şey. Mesela benim anneannem yarım hafız. O da güzel bir şey. Yani illa tüm hafız olmanıza gerek yok ki. Allah Teala onu da kabul eder. Siz de yeter ki namazınızı kılın, Kur'an'ınızı okuyun, tesbihinizi çekin ve benzeri şeylerinizi yapın. Yani sigara içmekle olmuyor bu iş. Oldu mu? Hadi selamünaleyküm. İyi günler.